Karşınızdayız. Siyah beyazlar için çok büyük bir bomba var. Serdar Ali Çelikler, Rafael Leao Beşiktaş'a gelebilir dedi. Beşiktaş Davitashvili transferini askıya aldı. Yönetim Rafael Leao ihtimalini değerlendirerek stratejik karar vermek istiyor. Beşiktaş'ın transfer gündeminde yer alan Gürcü futbolcu Davitashvili konusunda siyah beyaz yönetim bir adım attı. Saint-Étienne forması giyen genç oyuncu için girişimler yapılmasına rağmen kulüp transferi şimdilik rafa kaldırdı. Bu kararın temel sebebi Milan forması giyen Rafael Leao ile ilgili gelişmeler. Beşiktaş yönetimi Portekizli yıldız konusunda oluşabilecek bir fırsatı değerlendirmek için Davitashvili transferinde acele etmiyor. Siyah beyazlı kulüp transferde elini güçlendirmek ve doğru zamanda doğru hamleyi yapmak istiyor. Bu nedenle Leao konusunda kesinleşebilecek durumun ardından Davitashvili dosyasıyla ilgili net bir karar çıkabilir. Yönetim her iki ihtimali de göz önünde bulundurarak stratejik bir yol haritası çizebilir. Spor